Arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün ilk videomu size Brawl Stars videosu olarak atacağım. Hadi başlayalım isterseniz. Bu videoyu gönderdiğimde altta sonraki videom için hangi ne diyor? Hangi şeyi açayım, yani bunlardan hangisini açayım? Ödül avcısı, sıcak bölge mi, savaş topu mu, altları yazın, tamam mı? İzin verirseniz bir karakter alacağım. Başlıyoruz. Haydi Allah. Evet. Oyun %100 herkes bilir. Yani oyunu bilmeyen yoktur. Çoğu kişi oynar. Bizim için çok kolay bir hedef bu adam. Yanına yaklaşmadıkça yani. Ben onun nereden geleceğini tahmin edebiliyorum. Bunu biliyorum ama canını acele edeceksin. Evet, o da ateş.
Fly like an eagle.
Bunu hepsini bilerek yapıyorum. Yanlarıma çekeceğim, onları alacağım. Daryl hala burada saklanıyor olabilir. O yüzden her çalıya vuracağım. Bu bizi biraz zorlayabilir. Evet. Bir dakika bakalım Mehmet. Gerçi genelde ben pek konuşan biri değilim. O yüzden pek video çekmeyi de sevmiyorum. Adam şapşaldı. Bu kadar basit. Bu oyunu oynamayı seviyorum. Hep bu şeyler çıkıyor. Vallahi bak. Bu sefer daha zorlu bir şey ne dersiniz? Haydi Allah.
Hello, hello, hello.
Benim bu oynamamın sebebi hem kolay hem de benim için iyi olması. Bak o Nita şu anda benim yanıma gelmezse ben onu hayatta kesemem. Barley benim için çok kolay şu anda aslında. Mesela.
Like a tree and leaf.
Ben yeni bir kanal kuracağım. Kanalımda kesinlikle küfür yok gençler, bunu söylemem lazım. Kesinlikle yok.
Ready for composting. Flower power!
Gençler burada bir dakika durmamam gerek. Gençler duraksattığım için üzgünüm. Orada ama kazandım. Bunu söylemem gerek. Direkt nasıl söyleyeceğim. Çok acil bir şey oldu. Devam ettim.
El Primo!
Rico bizim için kolay eder. Tabii ondan birine kaçamazsın. Özel güç biriktirmeyi planlıyorum. Yoksa hiçbir işimize yaramaz. Hı. 8 biti kesemez tabii ezik girse de. Hadi fırlat, bu da ölmüş. Gel genç, ölüyoruz genç. 8 bit çok güçlü bir karakter. Onun yanına yaklaş ölürsün vallahi daha geçmiyorum. Özellikle o alanın etkisindeysin. Bu 8 bit ya öldü ya da ölmedi. Ya hak. Dur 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 dur. Dur. Nefret ediyorum. Biliyorum, her şeyi biliyorum adam kaç. Sizinle iş yapmak genç büyük mutluluktur gençler. Ama her zaman kazanamazsınız. Çok güzel şeyler çıkmadı açıkçası.
Neyse, orada size biraz kanalımdan bahsedeceğim. Başka şeylerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi çok karakter bende yoktur. Yani arkadaşlarım vardır ama onlarda olduğu tek şey bende güzel şey de Mortis. Ve olduklarında daha bu bile yoktu. Bu onun ilk olduğu anlarda oynuyorum ben şu anda. Durdurmam. Gençler yine hoş geldiniz. Şimdi Mortis'le oynamaya çalışacağım. Oyun beni attı. Az önce dalga geçmiyorum. Orada kesmek zorunda kaldım. Mortis'le oynamanın en güzel yolu bu değil işte. Adamlar senin yüzüne dalıyor. Mortis oynaması çok zor. İnsan bunu zorla oynuyor. Yani ne diyeyim şimdi? Ben bile zor oynuyorum. Özellikle Bo'ya karşı. Oo, onları alırsa öldük diyeyiz. Colt uzak dur. Evet. İkinciyimdir derim. <laughs> Adı sanki adam ölmesin diye ben onun üstüne geçiyorum. Öldürme, beni öldür. Neyse gençler, bugünlük videomun sonuna geliyoruz. Başka gün tekrar hoşçakalın. Başka günde buluşmak dileğiyle.